Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu güzel lif çiçeğinin, lif süsünün ve çok amaçlı da kullanabileceğiniz bu çiçeği inşallah birlikte örelim. İki renk yine kullanacağım arkadaşlar. Mavi ve beyaz ipimi kullanacağım. Ve elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Ve şimdi sihirli halka yaparak çiçeğimizi yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Şöyle yuvarlak yapıyorum her zamanki gibi. Şöyle hemen buradan alarak bir iki zincir çekiyorum. Sihirli halkamızın içine şimdi yine bir, iki, üç, dört. dörtte çekmiş olduğum fıstığımı yapıp bakın ipi tutuyorum ve arasından geçiriyorum arkadaşlar. bir, iki zincir çekiyorum arada. Tekrar sihirli halkamın içine bir, iki, üç, dört. Yine dörtte çekmiş olduğum fıstığımı bakın burada şu ipi tutuyorum. Topladım ve tuttuğum ipin arasından geçirerek fıstığımı kapatıyorum. bir, iki zincir yapıyor, çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa sihirli halkanın içine iki, üç, dört. Bu şekilde sihirli halkamın içine aralarda iki zincir çekerek dört tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. Şey, pardon, altı tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. Bakın böyle gördüğünüz gibi altı tane toplam fıstığımı sihirli halkamın içine yapıyorum. Ve tutuyorum. bir, iki zincir bu şekilde doldurup hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın sihirli halkamın içine toplam altı tane aralarda iki zincir çekerek fıstıklarımı, fıstık dolgularımı yaptım. Şimdi şu halkamı kapatıyorum. Ucundan tutarak arkadaşlar bu şekilde çektiğim zaman halkam kapanmış oldu. Ve birinci fıstığımın tepesine şöyle batarak bakın üzerine ipimi almadan Kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesip içine her ikisini de saklıyorum arkadaşlar. Evet, ipimi sakladım arkadaşlar. Şimdi hemen diğer rengime geçiyorum. Şöyle tığımın üzerine aldım. Hemen şöyle araya bakın iki zincir çekmiştim. Şöyle ara boşluğa batarak tığımla böyle ipimi alarak arkadaşlar öncelikle bir iki zincir çekerek ipimi buraya sabitliyorum ve daha sonra uzatıyorum biraz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane fıstık topluyorum ve yine ipimi bu şekilde tutarak çekiyorum ve tuttuğumun arasından geçirerek arkadaşlar biraz böyle toparlıyorum fıstığımı ve şöyle ya da yapalım arkadaşlar. İpimi hemen şöyle kaybedeyim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve fıstığımın tepesine tekrar sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı fıstığımın tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tekrar tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum şimdi. Çok uzun değil, aşırı kısa da değil. Yine de çok uzun olmayan bir örümcek yapıyorum ve dibine batıyorum arkadaşlar. Kaydırmayla bu şekilde buraya bağlıyorum. Şimdi arada hiç zincir çekmeden hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Burada bir sık iğne ile geldim. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Yapımı gayet kolay, çok amaçlı, bunu istediğiniz süslemelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane yine tığıma şöyle ilmeklerimi aldım, topladım fıstığımı arkadaşlar. Yine ipimi tutuyorum. Hepsini böyle toplayıp ipimin arasından geçirerek şöyle hafif de toparlattırıyorum. Şöyle gevşek bırakmıyorum burada arkadaşlar. Birazcık sıkılaştırıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yine fıstığımın tepesine batıyorum.
bir, bir, iki, üç, dört, dört, beş. Hep tepelerine beşer zincir çekerek üç tane böyle pıtırcık yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve üçüncü pıtırcığımı da yine tepesine batarak sık iğne ile bağlıyorum ve bir zincir çekip yine örümcek yapıyorum ve hemen yine dibine batarak kaydırma yapıyorum. Ve hiç zincir çekmeden yandaki bakın boşluğa yine geliyorum, iki fıstık arasına sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir ve yine aynı şekilde topluyorum arkadaşlar. dokuz ve on. Yine ipimi tutuyorum. Yapımı da gayet kolay. Herkes yapabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Şu üçüncü pıtırcığımı da yapalı, yapayım buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tekrar aynı tepesine batıyorum. Bir zincir. Şöyle örümceğimi yaptım ve hemen fıstığımın dibine şöyle kaydırma yaptım. Ve yine zincir çekmeden yan taraftaki boşluğa bir, iki tane zincir çektim. Ve yine aynı şekilde bu şekilde arkadaşlar, bakın yapımı çok basit ve çok da gösterişli bir çiçek modeli. Bunu arkadaşlar atkılarda, bandanalarda, uygun olan her şeyde, battaniye gibi her şeyde arkadaşlar uygun gördüğünüz kullanabilirsiniz. Tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tepesine tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tek tepesine tekrar beş zincir ve tekrar aynı yuvanın içine batıyorum ve bakın bitirdikten sonra üç pıtırcığı bir zincir çekip bunu sağlam, hani daha sonra hiç açılmasın diye yapıyorum arkadaşlar ve hemen dibine batarak kaydırmayla bağladım. Burada zincir çekmiyorum. Bu şekilde örgüme devam ediyorum. Tamamlayıp ben de arkadaşlar hemen dönüyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle altı tane pıtırcıklı fıstığımı, çiçeğimi yani tamamladım arkadaşlar. Ve örümceğimi, son örümceğimi de yaptım. Hemen dibine batıp kaydırma yapıyorum. Ve şimdi karşıya arkadaşlar bakın bunun dibine hemen yine böyle kaydırma yaparak karşıya bağlıyorum. Ve şimdi burada bir iki zincir çekip ipimi keserek içine saklıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar hemen şimdilik şöyle içine hemen alıyorum. Şöyle olmadı. Bu şekilde arkadaşlar içine de sakladım. Bakın gayet çok güzel ve hoş oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir lif çiçeği modelimi de arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.